Arkadaşlar öncelikle merhaba. Bugün de size Fiat Albea'mın şu ön kapısı çalışmıyor. Sanayiye gideceğim. Bunu da size göstermek istiyorum. Dediğim gibi arabamın kapısı çalışmıyor. Onu sanayiye getiriyoruz. Payas sanayisine. Yavaştan gidiyoruz işte. Biraz kaldı. Şu ışıklardan sonra içeriye gireceğim. Sanayide görmüş olacaksınız. Yollarımız biraz bozuk. Onun için yavaş gidiyorum. Az kaldı, giriyoruz işte. İşte Payas sanayisine geldik. Biz bugün kaportacıya gideceğiz. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Kapım açılmıyor.
Hangisi?
Bir dakika. Şimdi kapının yüzünü sökecekler, bakacaklar. Herhalde bir parça kırıldı. Bakacağız.
Niye çıkış?
Çok ufak bir tel çıktığı için kapım açılmıyormuş. Usta onu söyledi. Şimdi onu yapıyor.
İnşallah daha çıkmaz.
Arkadaşlar sanayiden şimdi ayrıldık. Kapımın bildiğiniz üzere kapı kolu açılmıyordu dıştan. Sağ olsun bir ustaya gittik. Kaportacı ustasına. Kapımı söktüler. Zaten gördünüz. Ee, bir mekanizmasında bir gevşeklik vardı. Onu yapıp tekrar taktılar. Bu kadar. Şimdi açılıp kapanıyor işte. Sizlerle beraber göstermek istedim. Sanayiye gittim. Ne yaptığımı görün diye. Beni şimdiden dinleyeceğiniz için teşekkür ederim.